Evet kaptan, geçmiş olsun. 2-1'lik mağlubiyet. Öncelikle maç için neler söyleyeceksin?
Yani istekli olan taraf bizdik. Çok pozisyona giren taraf bizdik. Bir türlü hem golü atamada belki sıkıntı yaşamış olabiliriz ama maç 1-1 iken çok büyük bir kırılma noktası var yani. Kırmızı kart, penaltı var. Ayağıma basıyor, üstüme düşüyor. Yani bir penaltı için ne gerekilmesi varsa her şeyi yaptı ama maalesef hakemlerimiz o pozisyonu da göremedi. Aslında böyle baktığım zaman 2 yıldır Bursaspor'dayım. 2 yıldır Bursaspor'a karşı bu kadar basit kararlar alabilen hakemlerin, bilmiyorum yani bana mı çok tuhaf geliyor? Saha içinde gerçekten emeğimin çalındığını hissediyorum. Bursaspor'a karşı bu kadar basit olmaması gerekiyor. Yani bu benim içimi acıtıyor. Bunun değişmesi lazım. Hani bu bir dahaki sezonda böyle olursa biz bir sene daha kaybetmek istemiyoruz yani. Kırılma maçlarında, kırılma noktalarında bu kadar basit aleyhimize kararlar. Burada bir emek var yani. Burada zorluklarla birlikte bir emek var. Bu kadar basit harcanmaması gerekiyor. Burada bir şehir var, burada bir camia var. Burada bir teknik heyet var, burada bir futbolcu grubu var. Burada bekleyen taraftarlar var. Gözyaşı döken, ter damlatan. Bu kadar kolay olmaması gerekiyor. Yani bunu bu seneyi de hadi kaybedelim diyelim de yani böyle devam edemez. Yani bunu seneye bunun değişmesi lazım. Yani bu kadar kolay olmaması lazım. Bursaspor büyük bir camiadır. Bunu da yeri geldiğinde hissettirir. Bunu da hissettirmemiz gerekiyor. Ben tek söylemek istediğim bunlar.
Kaptan, gelecek sezonla ilgili takımda kalma, bu takımı çıkarmaya gibi hedeflerin bulunuyor mu?
Geçen sene de bulunuyordu, bu sene de bulunuyordu. Tabii ki biz buraya geldiğimizde biz Bursaspor'u bir an önce şampiyon yapıp Süper Lig'de bu formayı terletmek istiyoruz dedik. Sözümüzün de arkasındayız. Bu seneye de inşallah nasip olur. Bu sene olmadı. Dediğim gibi bu faktörler de var. Onun haricinde kulüp olarak gerçekten çok önemli bir yine bir süre var. Bir Mayıs ayında bir süre var. İşte yani önemli olan bu kulübün geleceği. Yani bir kaos daha kaldıramayız. Bunu da açık ve net olarak söyleyeyim. Bu kulüp bir kaosu daha kaldıramaz bir an önce. Bir dahaki sezonun şartları bu kulüp için. Yani biz burada oluruz, olmayız. Biz sonuçta burada profesyonel futbolcuyuz. Tabii gönlümüzden Bursasporlu olduk ama sonuçta sözleşmemiz bitiyor. Ama bu kulübün geleceği için bir seneyi daha kaldırmaz. Yani bir sene daha boş geçmemesi lazım. O yüzden çok önemli diye diyorum. Bunu da söylemek zorundayım. Bu sorumluluk da var bende. Bunu da söylerim. Bir seneyi daha kaldıramayız. Yani artık birçok şeyin iyi yönde değişmesi gerekiyor. İnşallah bunu başarırız.
Peki, teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler kaptan.